Have a super special job for you.
Bugün sizlerle Thomas Friends and Minis oynuyoruz.
It's up to you to build them a fun-filled, action-packed world.
Şimdi Thomas'ı götür diyor. Thomas'ımız düştü.
Classic Thomas. A working engine is a happy engine.
Oyun İngilizce, Türkçe yapabiliyor muyuz bilmiyorum.
What's that? It's a golden gear.
Aha.
Extend your tracks. The green shelf is where the basic tracks are stored.
Altın bir şey var orada. Peki biz alır mıyız? Tabii ki de alırız. Aa, bir şey unutmuşum.
You're our most useful engineer.
Dur.
You found a gold. Do you see the surprise bag up there at the top of the screen? If you collect all the golden gears, you'll be able to open it.
Arkadaşlar hemen.
Oh, another golden gear has appeared. Don't forget to send an engine to pick it up.
Ya kaç tane golden var ya? Gel. Golden malzeme diyor galiba.
Place the block in the highlighted space.
Tabletten oynuyorum.
Work.
O yüzden elimle taşıyorum.
One last gear will get you a surprise.
Yani elim biraz kameraya gelebilir.
With each golden gear, you get closer to a surprise. And who doesn't love surprises? The best tracks are the ones that run in a loop.
Hop. Bunu da yaptık.
Good work.
Pu, apu, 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 apu.
You earned a new Mini, Spooky Thomas.
Aa, tren çıktı. Dur dur. Hemen koymayayım, hemen koymayayım mı?
Spooky Thomas.
Hemen, hemen koymaydın.
The railway needs more than tracks.
İyiydi ya.
Let Eagle find bridges, tunnels, obstacles, and lots of other fun things.
Hemen koymaydın iyiydi ya. Ben bu oyunu çok oynardım ya küçükken.
Try again. Try placing it on a straight piece of track.
Hep temizlenip alıyorlar.
Wonderful!
La la.
Like Thomas would say, bust my bumpers, that is splendid work.
Niye bu <laughs> boya? Ha, temizleniyor. Tamam tamam, iyi yaptık. İyi yaptık. İyi yapar.
That looks great!
Şöyle bir ev daha oraya.
It's always best to put the decorations on a block beside the track.
Yine bir daha. Tamamdır efendim. Tamamdır efendim.
You're a natural builder.
Diğerini açın.
Simply choose a terrain by tapping on it.
Ne?
Then you can paint your train set directly with your finger. Splendid! Good work! Your train set is now useful, fun, and pretty.
Mükemmel ürenst oldu arkadaşlar.
Let's see if it's as exciting to ride as it is to look at.
Thomas niye durdun?
Riding around with the engines is the most exciting. All aboard!
Thomas gitti.
Once you've done enough driving, you can tap on the back button in the top corner of the...
Arkadaşlar ben kamerayı kapatıyorum ya. Ha, çıkalım bir.
Hmm, Thomas durdu. Aha, bir şey oluyor. Thomas dünyanın etrafında. <laughs> Thomas dünyanın etrafında dönerken. Evet, beyaz bir ekran geldi.
You can start a new creation or continue this one.
Ehe.
Keep building train.
Timmen.
Emily's Coaster City.
Ne?
James's Jurassic Cove.
Oo, Jessica bize yakışır.
James's Jur- Toby's City Block.
Ya.
Toby's City. Hero and his electric launcher.
Ya bu şey ya, bu küçük set, bu büyük set.
Diesel's Enchanted Valley.
Kar.
Gordon's Wind.
Bu arada arkadaşlar bu Thomas değil.
Percy's Gordon's Percy.
Thomas'a benzer bir şey.
Choose which blueprint you'd like to build.
Hmm. Diyor. Rainbow.
Victor and
Bizim yerimiz bu. Bunu silebiliyor muyum? Bomba.
keep holding the button to destroy this train set and start over.
<laughs> Bomba patladı.
Ready, set,
Ha, bakalım yapalım ya.
Rüzgar, şu kitapları mesela okulda hiç yaptılar mı?
look how wonderful your train set is.
Sen bunları hiç okula götürmedin. Son iki
Arkadaşlar annem okulla ilgili bir şey soruyor.
Bu eski yılın kitabı. Bunları senin evde kendin okuman gerek.
Arkadaşlar hemen devam. Dur ya, sen yanlış koydun onu. Hep ama böyle var ya. Şunu bir silebilir miyim? Şunu silebiliyor muyum ben ya? Çık abi. Anlayamadım ne olacağını. Heh, bekliyoruz yine. Hı hı.
Emily.
Görevler mi bunlar? Rainbow. Böyle böyle. Şunu bir yapalım mı?
Ready, set.
Yapabiliyorsak bir yapalım mı yapabiliyorsak ya? Aa, yapabiliyoruz.
First, we need to lay out all the terrain.
Aa, gösteriyor. Tamam.
Magnificent landscape! You've placed everything you need from this shelf. Now drag any object and we'll show you where it goes.
Arkadaşlar yapmak biraz zor. Elle kaydırınca.
Şubelerinde diye başlayan klasik bir giriş yapardım. Ama İ N G bankacılığı şubelere de kalıplara da sığdırmıyor. E her şeyi buraya sığdırmak varken, mesela biz İ N G'ler A T M ararken rengine bakmayız. Kimliğe bakalım ki? İ N G'nin binlerce A T M zaten ücretsiz. Çünkü burası ya da burası İ N G.
Hop.
Kalıpların dışında, hayatın içinde.
Arkadaşlar otomatik zaten bizi atıyor.
That looks great!
Dükkan.
You've placed everything you need from this shelf.
Şimdi maden yerini şuraya, yıkamayı buraya, boyamayı buraya,
You've placed everything you need from this shelf.
evi buraya, bunu şuraya, şunu.
Su deposu o da herhalde.
Aa, şuna bak.
Tamam. Aa, annem de yardım ediyor da arkadaşlar. Annem de yardım ediyor. Şimdi bu yok burada. Şuraya.
Olamaz.
Acaba görevin bitişinde ne veriyor bana? Ne hediye veriyor? Ya da hediye <laughs> veriyor mu?
Here comes the golden gear.
Aa, burada golden şeyler geliyor. Onlardan bir şeyler çıkaracağım galiba. Az önce oyunun başlangıcında açtığımız şeyden galiba sadece eğlence şeyleri ve Thomas'lar çıkıyor. Bunu nereye koyacağım? Şuraya. Bitti.
Congratulations! What a fantastic train set!
Aa, bitti. Bana ne veriyor şimdi bu?
It's time to open your surprise.
Aa, bunu veriyorsun. Bunu veriyorum diyorsun.
Pekala, harika. Teşekkürler.
Açalım.
Oo, muhteşem.
Abi rahat bir şey verir diyordum.
You earned a new Mini Construction Thomas.
Şu manzaraya baksana.
Şun değirmen mi değil nedir bu? Nereden bir şey verir diye düşünüyordum ya.
Işıl ışıl.
Üzdü.
Sürekli bu manzaraya
Üzdü.
Wonderful!
rüya gibi olurdu. Ne kadar sessiz.
Spooky Thomas. Only two gears left to get your reward.
Burayı çok beğendim.
Classic Thomas.
İster kapalı alanda otururuz, ister açık alanda hem de aynı manzaradan Evet.
Construction Thomas.
Buga soktunuz trenleri ya.
Şimdi de mutfağa bakalım.
Construction Thomas.
Yeterli büyüklükte.
Ee, şu ortada niye Thomas var bilmiyorum.
Devasa değil ama sosyal bir
There are no more engines on the track. You can pick.
Can you want from the blue shelf?
Sanırım öyle. Vay, ne kadar büyük bir
Blue niye gitti?
Classic Thomas.
Hmm.
Spooky Thomas.
Ben böyle takabiliyorsunuz.
Construction Thomas.
Evet. Pekala, alt kata inelim.
Aferin oğluma.
Bravo.
Aferin.
Construction Thomas.
Üç kişi gidin şimdi. Tamam mı?
Evet.
Buradan inerken biraz zorlanabilirim.
Buradan şöyle Burası çok güzel bir alan.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Bu ev televizyon ve bu alanda dinlenebiliriz.
Ha, müthiş. Müthiş ya. Mükemmel oldu.
Hayal edebiliyorum ama ikinci yatak odası olabilir.
Çıkabiliriz. Ödülümüzü aldık.
Aa,
Yani bu düşünmemiz gereken.
evet.
Burada bir banyo, yani ihtimal dahilinde.
Oyuna on üzerinden kaç veriyorsun dersen on üzerinden sekiz ya.
Daha çok
on üzerinden sekiz hak ediyor. Ne yapmak sarar?
Aa, bu alana da bak.
Daha çok açık hava alanı.
Ready, set,
Daha çok manzara.
Yapmak sarar
build!
Bayıldım.
he.
Muhteşem.
Hı.
Gerçekten çok güzel.
Harika bir manzara.
Çok güzel.
Evet.
First, we need to lay out all the terrain.
Yalnız bu set bende yokken ben bunu nasıl yapabiliyorum?
Bu ev hakkında ne düşünüyorsunuz bakalım?
Ah, gerçekten inanılmaz bir ev.
Hiç anlamadım.
Kim pencerenin önünden manzara görünüyordu.
Daha neyse. Sorgulamayalım.
Magnificent landscape!
Lezzetliydi.
Yapalım.
You've placed
Güzel bir alanı ve özel bir
Bu
everything you need
klima.
evi ve manzarasını
from this shelf.
Evet, çok güzel.
görmenizi isterim.
Hem böyle bir manzaraya bakması hem de bütçemizi aşmıyor olması muhteşem.
Evet. O zaman siz biraz düşünün ve kararınızı verdiğinizde benimle iletişime geçin. Ne dersiniz? Harika olur.
Harika, teşekkürler.
Düşünmemiz gereken çok yer var. Hazır mısınız?
Sarar he.
Güzel.
Yapmak sarar, bunu söyleyeyim.
Çok yaklaşmıştı.
Hepsine.
Ryan gerçekten bize düşünecek çok fazla şey verdi.
Evet. Hepsi birbirinden farklı evlerdi. Bayside Bungalov hakkında ne düşünüyorsun?
Aradığımız her şey neredeyse bu evde mevcuttu.
Bahçesi çok güzeldi.
O evin manzarası inanılmaz güzeldi.
Hem de çok kumsalın yakın olmasına bayıldım. Oraya hemen ulaşabiliyordum.
Garajın üzerindeki ekstra alan bize hem oyun alanı hem de misafirler için pek çok fırsat sunuyordu.
Kesinlikle.
Ama merkezi kliması yoktu.
Doğru. Bu ciddi bir sorun olabilir.
You've placed everything you need from this shelf.
Peki ya Capital Cabin?
O ev gezdiklerimizin içinde en tatlı olanıydı. Retro, vintage havası çok güzeldi.
That looks great!
Merkezi klima da vardı.
Kumsala o kadar yakın bir evi bu fiyata bulmak beni şaşırttı açıkçası.
Bütçenin çok altında olduğu için belki oturma alanında bir kış bahçesi de yapabiliriz. Ayrıca kocaman bir bahçesi vardı.
You've placed everything you need from this shelf.
Manzarası yoktu.
Ama çok yakındaydı. Bölgede gördüğümüz en güzel kumsallara yürüme
Evet, gerçekten.
Now drag any object and
mesafesindeydi.
Evet, çok iyiydi.
we'll show you where it goes.
Lighthouse Lookout.
Yalnız bir tane
Ah, orası muhteşem bir evdi. Üç yatak odası, iki banyo, bir sürü alan vardı.
kart daha verirsin ya. Beni biraz zorladı. Arkadaşlar beni biraz zorladı yalnız.
İstediğimiz kadar gezdik.
Hemen yakınında güzel bir kumsal da vardı ama bütçemizin altında
Kolay gibi gözüküyor değil mi?
Look over there!
Tabletten oynayınca zor.
A golden gear!
İlgilenmek istediğimiz birkaç şey yapmak için bütçe bulamayabiliriz.
Hızlı hızlı golden şey geldi ya.
Aslında tek sorun hava vardı.
Golden bir şey bir şey geldi.
Peki ya son ev?
Nestled Nook.
Neyse.
Lan daha nereye koyacağız?
Gerçekten de ağaçların içinde bir yuva gibiydi.
Heh. Hemen.
Kapalı ve açık
Congratulations!
Bu ne miydi?
alanı çok güzeldi.
What a fantastic
Bizim Ha. Oyun beni sardı bu arada. Ben bunu her gün videosunu çekeceğim.
Dört ev içinde İnsanı kendine çekiyor.
Bunu da bir seri haline getireceğim ya.
Sanırım ben e, favorimi biliyorum.
Aa, ve
Mini. Launcher Spencer.
Hadi arayalım.
bu ne lan?
Pekala, bir karara vardınız mı bakalım?
Spencer.
Evet, bize muhteşem seçenekler gösterdi. Güney Maryland'in sunduğu pek çok imkan var. Ama bizim kararımız...
Abi zaten açık bir şey.
Bana göre aileniz için muhteşem bir
Aqua şeyi açık.
geniş bir ev, muhteşem körfez manzarası.
Mükemmel.
Evet, Sizin için hemen bir teklif verebilirim.
Müthiş.
Teklif için ne düşündünüz? Biraz aşağısında teklif verip ne
Classic
Bir sürü.
yapabileceğimize
Iron Bert.
Bir sürü var abi. Hepsini.
Ben belgelerini bir araya Sonunda size haber
Tüm türü koyuyor.
One last gear will get you a
veririm.
Peki, teşekkür ederiz.
surprise. Spooky Thomas.
Aferin sana.
Abi en fazla üç tane koyabiliyoruz.
Bayside Bungalov'u seçtik çünkü aradığımız bütün körfezde sunuyordu.
Şu olmaz benim biraz ya.
Körfez manzarası, büyük bir bahçe.
There are no more engines on the track.
<laughs> Hepsi gitti.
Için hazırız.
Şu, şu biraz gitsin ya. Şu geçsin.
Launcher Spencer.
Ha. Her şey o üstünde şey.
Orayı ister misin?
Çocuklar burada olmaktan çok
O ses benden gelmiyor <laughs> işte.
Bir aile oldu.
Emily.
Gidiyorlar. Biraz
James's Jurassic Cove.
Bu ne işim
James's Jurassic Cove.
Arkadaşlar bir yere daha gidiyoruz.
Drive James through a land before time, full of bubbling lava and dinosaurs, with a Triceratops skull tunnel and a car filled with treasures.
Hmm. Hmm, güzel. Ama işte pahalı.
There's enough fun to burst an engine.
Güzel ama
City Block. Hero and his electric launcher.
şimdi bizim ne ya?
Diesel's Enchanted.
Alamam diye düşünüyorum. <laughs>
Percy. Victor and
Çok yakın ama insan kendini uzaklaştırıyor.
Onu almak bir mucize arkadaşlar.
Ready, set,
Hayır buna girme.
Değil mi?
Ha, buna girmeydim iyiydi. Neyse.
Birlikte çok güzel
Bakalım mı?
Classic Thomas.
Buna girmeydi neydi ya? Buna girmeyeydim. İyi olmaz mıydı? Neydi? Neydi ya? Seni şurada mı?
Construction Thomas.
Oğlum şeyi şurada bırak. Şeyi şurada bıraktınız. Oh, no. No. Lemon, lemon.
Spooky Thomas.
You don't wanna be the more. I'm gonna be the more.
Ben şimdi siyah gidelim. Ona birleşti mi ne?
If you'd like to stop to look around, pull the big handle.
En öndekini izleyelim. Onlar gitti. Lan bu ne gidecek? Hiç gitmedi.
The engines love that sound.
Devam. Ay bize bedavaya set verdi az önce ya, ben ona onu sevdim yalnız. Diğerlerinde oluyor mu acaba ya? Bakalım mı? Düşünsenize oluyormuş, bedavaya açıyormuş.
Emily's Coaster City.
Hmm, bunları göremedim. Ona baktık.
James's Toby's City.
Zaten önümüze çıkar diye düşünüyorum.
Hero and his electric law. Diesel's engine. Gordon's Winter. Percy's. Victor.
Yok ya, yok abi. Yok. Bunu yaptık zaten ya.
Emily.
O zaman şuraya bir gireyim ya.
Ready, set, build.
Belki bir tane daha yakalarız o anda. Bir kanımı tanıyacak.
This is the engine shelf.
Şu Thomas benim sinirim ya.
The green shelf is where the basic track. In the orange shelf, you'll find all sorts.
Biraz yarı başında bekliyorum.
Here you will find bridges, tunnels, obstacles, and lots of other fun things.
Yani. Bu ne? Bu nereden geldi şimdi? Ama sen çok büyüksün abi.
Konfor Mobilya'dan Espanse koltuk takımı on bir bin dokuz yüz doksan lira. Üstelik yirmi dört ay taksit fırsatıyla.
Buraya ya. Şunu da silemiyoruz. Abi ya, Thomas silemiyor. Ya bunlar bana nereden geldi ya? Acaba eski oynayışımda aldığım şeyler mi geldi bana? Olabilir şimdi. Onu düşünmedim.
Edebileceğinizden çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Büyük ihtimalle öyle geldi arkadaşlar. Bu o yüzden oldu. O zaman arkadaşlar son bir tane oynayarız. Ay yapalım.
Ready, set, build.
Bir pek daha açalım. Ve videoyu burada ben sonlandırayım. Ama şimdi değil. Peki açtıktan sonra.
Simply choose The terrain by tapping on it. Then you can paint your train set directly with your finger.
Normal yermiş gibi. Burası şimdi arkadaşlar. Ha. Burası bizim normal günlerde geç gezdiğimiz çimen alanlar. Buradan itibaren sahile gidiyoruz. Burada da su var. Yok, şu su olsun ya.
Good work!
Şu daha iyi. Bu daha iyi ya. Şu daha açık. Böyle günlük yaşanmış gibi yapalım. Hmm, şu evi, şu evi şuraya koy. Şuraya şunu koy.
Tişört, büyük çanta, buna ne acaba? Tablet var bir de daha. Dur bak ne buldum burada.
Şuradan yol başlıyor. Gidiyor. Gidiyor.
Avantajıyla hepsi burada. Saat burada. Okul ve beslenme çantalarında
Evet, bozdum.
Haydi çocuklar.
Huu, bozduk. Şurada bir hızlanıyoruz. Sonra şunu sil.
A golden gear has just appeared.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar son bir pek açacağım demiştim. Ondan sonra biraz daha videoyu devam ettireceğim. Hemen. Vallahi rastgele koy şuraya.
Spooky Thomas.
İşte bu.
There are no more engines on the track.
Arkadaşlar açıyoruz.
Train station.
Ve bu çıktı. Ha, Thomas ben söyleyeyim mi? Ya kumu da hemen yapayım, sinirim bozdu ya.
Splendid!
İyi. Bir dakika şunu. Ha, yine sinirim bozuldu ya. Şu çimeni kaldırma ya. Çimeni, çimen ayrıyken dokunduğumuzda ya. Hop. O zaman hemen efendim. Hemen efendim. Geliyor.
Teklif yirmi dolardan başlıyor. yirmi dolar. yirmi dolar geldi. kırk var mı?
Dur.
kırk. Arıtma musluğuna ihtiyacınız var. Tasarımımızın çok önemli bir parçası. altmış geldi. Kanadalılardan altmış geldi. seksen var. seksen, seksen, seksen geldi. Evet. yüz var mı? Kanadalılardan yüz geldi. Arıtma musluğuna bayılıyorlar.
You're a most useful engineer.
Tamam. yüz yirmi geldi. yüz kırk vermek isteyen yüz altmış. Evet. Başka yok artık. Harika. Stratejim teklif vererek nesnenin fiyatını arttırmak. Çünkü almayı düşünmediğim nesneye ne kadar fazla harcarlarsa sonrasında harcayacakları para o kadar azalmış olacak.
Yok. Hemen efendim.
yüz altmış geldi, aman tanrım. yüz altmış, seksen,
Here comes the golden gear.
Allah Allah Allah.
iki yüz, evet. iki yüz, iki yüz kırk diyen var mı?
Öyle bir şey yaptım ki.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Arıtma musluğu. Takımımın seçimine güveniyorum.
Tebrik ederim.
Daha ilk nesneye bütçelerinin yarısını harcamış olabilir. Zaten artık iki nesne alabilirler. Paralarını harcasalar iyi olur.
Sonraki nesnemiz
Spooky Thomas. Only two gears left to get your reward.
İşte bu. Bu.
Görünce risk almamız gerektiğinden emin oldum.
Bye bye Spooky.
Teklife yirmi dolar
Ya şu denizi silme işte ya.
iki yüz.
Wonderful.
Bir bahis. Birden iki yüz dolar teklif verdi. Elini gösterdiğine göre o nesneyi
Mükemmel.
iki yüz geldi, iki yüz yirmi var mı?
Mükemmel ya.
iki yüz yirmi.
Kanadalılardan iki yüz yirmi geldi.
Mükemmel.
iki yüz altmış, iki yüz altmış, iki yüz altmış, iki yüz altmış. Satıyorum, satıyorum, sattım.
Baba.
iki yüz altmış dolara onların. Birinci kaliteyi anında
Arkadaşlar yirmi üç dakika video olmuş.
Kötü haber şu ki takımların ikisi başlangıç bütçesinin yarısını kullandı. Sıradaki nesnemiz bir mutfağın olmazsa olmazlarından biri. İçecek dolabı.
Bu dolap mutfağımızın önemli bir parçası. Oo, çok güzel bir salon ve yemek odası yapmayı planlıyoruz. Planımıza bu dolap da dahil. Yani bunu kesin kazanmalıyız.
yirmi dolardan teklifi başlatıyorum, yirmi dolar. Kanadalılardan kırk dolar geldi. Arıtma musluğu gibi sakın bekleyin. Evet, kırk dolar satıyorum.
Good work. Look over there. A golden gear.
Başında bir sürü dert var. Dertlerden biri sensin.
Tamam, deneyelim hemen.
O sonuncu Jillian çok iddialı bir restoran geliştirmek istiyor
Şuradan direkt
Construction Thomas.
ama burayı nasıl hala ayakta durabiliyor? Demek ki bu ailenin birlikte kalmasını sağlayan
Golden K G aldık ya.
One last gear will get you a surprise.
O zaman son bir tanecik daha yapalım ya.
Aile yeni kapılarını açıyor.
Son bir pek daha açalım da.
Ama çok geçmeden Jillian'ın tadilat projesi çöküyor.
Seslerini tamamen kaybetmiş durumdayım.
Uykusuz bir gece olacak.
Boyandı Thomas'ımız, kirlendi.
Bütçesel hayallerimizi bulmak hiç de kolay değil.
Thomas kirlendi.
Anlaşılan bu yola daha çok para koymamız gerekecek.
Hop temizlendi.
Görünüşe
Kimse kazanmadı ne olacak? Evimizi yeniden kuracak mısınız?
Spooky Thomas. Classic Thomas.
Başka onu hareket edecek yeri bir yer var mı?
That looks great.
Şunu ha.
Şu şeyi de
Spooky Thomas.
Spooky Thomas.
Her ne kadar evini erteliyor olsalar da
Thomas.
Doğrusu bir Dolayısıyla
Hmm.
yüzüksüz evliydik.
Thomas'ın takmadan olmuyor.
Birlikte yaşamaya karar vermişler ve Sam'in tarihi değere sahip bir bölgede bulunan eski evinde oturuyorlar. yirmi üç yıllık ilişkileri bu evin içinde kutluyorlar. Shirley'in Sam'i hala seviyor olsa da bu eski evden nefret ediyor.
Bu ev bin dokuz yüz yirmi yedi yılında inşa edilmiş ve otuz yıldır benim aileme ait.
Bir şey yapmıyor.
Classic Thomas.
Bizzat Bence maddi manevi çok büyük yatırım yapmış.
Ben insanlar
Mimarisinde bir tuhaflıkları bile seviyorum. Bence müthiş bir cazibesi var. Ama başa bitmez ait. Bu artık hayatımızın bir parçası oldu.
Here comes the golden gear.
Oldu. Arkadaşlar. Yoksa son bir pek daha açabiliyor muyum?
Wonderful! You earned a new surprise.
Açabildik. Hayırlı uğurlu olsun pekimiz.
There are no more engines on the track.
Abi umarım istediğim, düşündüğüm şey çıkar.
The looping rail.
Yok, düşündüğüm şey değil abi.
You can use your finger to rotate the object.
Thomas şuraya takılmış ya.
Brilliant! You have enough pieces to build a new blueprint. Here's a booklet to show you how.
The Boss Station. Aa, bir şey daha açıldı abi. Onu da diğer bölümde yaparız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.